Değerli Fenerbahçeliler, sevgili futbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün sizlerle Yağız Sabuncuoğlu'nun son dakika haberini, Galatasaray altyapısından yetişip şu anda Marsilya forması giyen genç yetenek Bartuğ Elmaz'ı konuşacağız. Yağız'ın haberine göre Galatasaray alt yaş kategorilerinde Arda Güler'le rekabet eden ve Türk futbolunun geleceği olarak adlandırılan Bartuğ Elmaz yakın zamanda Fenerbahçe'ye imza atabilir. Biz de sizinle bugün Bartuğ Elmaz'ı konuşup Fenerbahçe'nin yatırım transferi olarak kadroya katmak istediği genç yıldızın bireysel analizini yapacağız. İçeriğimize başlamadan önce her zamanki hatırlatmalarımızı yapalım. Bizleri Twitter üzerinden @FenerSouza, Instagram üzerinden @Fenerbahçeli_Bukowski hesaplarından takip edebilir. Bu içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hazırsanız Bartuğ Elmaz içeriğimizin startını veriyoruz. 1.79 boyundaki Bartuğ Elmaz 17 Şubat 2003 tarihinde doğdu. Galatasaray altyapısında yetişen 20 yaşındaki oyuncu merkez orta saha ve ön libero pozisyonlarında görev yapıyor. 2022-2023 sezonun başında Galatasaray'dan bedelsiz olarak ayrılıp Marsilya'ya giden Bartuğ kariyerinde A takım seviyesinde toplam 3 resmi maçı çıktı. Marsilya'da istediği ortamı bulamayan genç oyuncu Fransız temsilcisinin son antrenmanında yer almadı ve Fenerbahçe ile anlaştığı konuşuluyor. 2021 yılında Kulüp Brugge'un scout'u olan Halis Yen, Belçika temsilcisi için Türkiye'deki genç oyuncuları izlemeye geldiğinde o yıllarda Türkiye'de öne çıkacak 3 oyuncudan bahsetmişti. Arda Güler, Bora Aydınlık ve Bartuğ Elmaz. İşte Bartuğ potansiyeli bu noktada görünen bir çocuk ve son yıllarda genç oyuncuları parlatan Fenerbahçe'ye gelmeyi çok istiyor.
Peki Bartuğ Elmaz nasıl bir oyuncu? Açıkçası oyuncunun analizini yaparken footballtalentscout.net sitesindeki oyuncu analizini kullandığımızı özellikle ifade edelim. Bartuğ Elmaz merkez orta saha ve 6 numarada deep playmaker olarak oyunu kuran, savunma önünde pas organizasyonu yapan oyuncu olarak öne çıkıyor. Oyun görüşü ve pasörlük seviyesi çok yüksek. Merkez orta sahada oyun değiştiren, derin uzun toplar atmayı çok seviyor. Top ayağına aldığında kendinden emin duruşu, kolay top kaybetmeyen yapısı, önünde oynayan oyuncularla etkili ikiye birler yapabilmesi onun oyunun pas merkezinde sorumluluk alan oyuncu konumuna sokuyor. Kendi yaş grubu içinde takımın doğal lideri ve duran top kullanan oyuncusuydu. Savunmada yüksek ön sezileri sayesinde teknik kapasitesinin önünde top kazanan bir oyuncu. Takım oyunu içinde pasör orta saha olarak kendisini net olarak tanımlayabiliriz. Taktik disipline uyan, oyun içinde sürekli pas almayı seven, sorumluluk alan, oynadığı pozisyona göre yaratıcılık seviyesi yüksek bir futbolcudan bahsediyoruz. Footballtalentscout.net yaptığı analizde oyuncu için pas yeteneğinin, vizyonunun, takım oyuncusu olma özelliğinin, tekniğinin, uzun pas atma becerisinin çok yüksek olduğunu, yaratıcılık, şut becerisi, pozisyon alma, defansif becerileri, set oyununda etkinliğinin güçlü olduğunun altını çizmiş. Oyuncunun net bir gelişim alanı olmadığını da ifade etmiş. Ama biz özellikle Marsilya macerasında fiziksel olarak gelişim göstermesi gerektiğini gördük. Peki Bartuğ Elmaz transferi Fenerbahçe için ne ifade ediyor? Açıkçası Fenerbahçe Arda Güler sonrası Arda kategorisinin en ümit vadeden oyuncusunu bir yatırım transferi olarak kadroya katıyor gibi gözüküyor. Bartuğ Fenerbahçe'nin son yıllarda parlatsat düzeninin yeni bir temsilcisi olabilir.
Oyuncu Fenerbahçe transfer olursa gelecek yıl belli maçlarda şans bulan oyuncu profili olarak, yani rotasyonda kullanılacak oyuncu profili olarak değerlendirilecektir. Ancak Fenerbahçe Bartuğ dışında Jin, Joe Ho ve Bora Aydınlık gibi değerlere sahip. Fenerbahçe'nin yüksek şampiyonluk baskısı genç oyuncuların süresini düşürecek gibi gözükse de ben İsmail Kartal'ın bu oyuncuları zaman zaman kullanacağını, şans vereceğini düşünüyorum. Bu yüzden Bartuğ Elmaz transferini çok önemsiyorum. Umarım bu işi bitiririz. Yeni içeriklerde, yeni analizlerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.